Herkese merhaba, ben Ali Uzun. Sürdürülebilirlik Podcast serimizde 9. bölümümüzle karşınızdayız. Bugün iki misafirimle birlikteyim. Yer Ekipman Bakım Onarım Kıdemli Müdürümüz sevgili Uğur Üst ve Tesisler İşletim Yöneticimiz sevgili Erdem Fırat. Uğur, Erdem hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ali.
Hoş bulduk Ali.
Uğur, ana üssümüz Sabiha Gökçen Havaalanı'nda apronda kullandığımız araç ve ekipmanların operasyonel devamlılığından sorumlu ve EBOM olarak bilinen Ekipman Bakım ve Onarım Birimimizin yöneticiliğini üstleniyor. Erdem, Genel Müdürlük binamız başta olmak üzere tüm havalimanlarındaki tesislerimizin işletimine yönelik çalışmaların merkezinde yer alıyor. Önceki bölümlerimizi dinleyenler uçaklarımızda neden yenilenebilir enerji kullanamadığımızı biliyordur. Ama uçakta kullanamadığımız yenilenebilir enerjiyi binalarımızda ve yer ekipmanlarımızda kullanabiliyor muyuz? Bunu nasıl yapabiliyoruz? Bunun önünde ne gibi engeller var? Bugün bunları konuşacağız. Bugünkü konumuz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından 7. başlık olan erişilebilir ve temiz enerji ile ilgili. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler Ali, hoş bulduk.
Uğur, izin verirsen önce binalarımızdan başlamak istiyorum. Erdem'e döneceğim.
Elbette.
Erdem, binalarımızdaki enerji kullanımımızı anlamadan önce binalarda ne sıfatla yerleşik olduğumuzu konuşmamız belki iyi olur. Biz kiracı mıyız, mal sahibi miyiz? Bazı binalarımızın inşaatını da üstleniyoruz ama bizim genel olarak binalardaki durumumuzu kısaca bize aktarabilir misin?
Tabii ki Ali, Genel Müdürlük binamız dahil bütün yerleşkelerimizde kiracı konumunda bulunmaktayız. Her yerleşkemizde operasyonumuzun ihtiyaçlarına göre farklı alanlar kiralıyoruz. Kiminde sadece bilet satış ofisi kiralarken üst dediğimiz SAV, ADB ve AYT gibi istasyonlarımızda bina kiralıyoruz. Bazı binalarımızda uzun süreli kiraladığımız alanlarda binalarımızı biz inşa ediyoruz, otoriteye devrediyoruz ve kiracı olarak devam ediyoruz.
Teşekkür ederim Erdem. Bir binada mal sahibi olmak veya kiracı olmak arasında önemli farklar olduğunu tahmin ediyorum. Kendi oturduğumuz evlerde bile yapmak istediğimiz veya yapabileceğimiz şeyler için bu ayrım büyük önem taşıyor. Veya binada tek kullanıcı olmakla başka kullanıcılarla birlikte komşuluk ilişkisi yürütmenin de etkisi mutlaka var. Kiracılık ve komşuluk ilişkileri karar ve eylemlerimize nasıl etki ediyor?
Apron veya terminal içinde kiralanabilir alanların kısıtlı olmasından kaynaklı fiyatların yüksek olması ve büyümek istediğimizde operasyonumuzla uyumlu yerleri kiralayamamak büyük bir etken. Bunlarla birlikte kiracı ve komşularımızın olmasının en büyük dezavantajı altyapı kaynaklarını paylaşmak zorunda olmamız. Bunun başında elektrik geliyor. Sabiha Gökçen'i ele alalım. 2003 yılında tamamlanmış bir tesisten bahsediyoruz. O zamanki enerji ihtiyaçları bugünkü ve ileriye dönük ihtiyaçlarımızı karşılamıyor, karşılayamayacak. Bir örnekle açıklamaya çalışalım.
Yolcu bagajlarının dağıtımının yapıldığı şut altına giren elektrikli araçların akülerini şarj etmemiz için bir tesisimiz bulunuyor. Bu Uğur'un yönettiği bir operasyon fakat aküler için gerekli enerji altyapısını tesisler işletme ekibi olarak biz yönetiyoruz. Filomuzdaki büyümeyle beraber artan traktör sayımıza bağlı olarak akü sayısında ve akü şarj cihazlarındaki artış gerçekleşiyor. Bunların hepsi enerji ihtiyacına sebep oluyor. Fakat trafo kapasitesi bizi sınırlıyor. Bu yıldan itibaren bildiğin gibi elektrikli araçları daha geniş bir hizmet gamında operasyonumuza dahil ediyoruz. Böyle olunca enerji ihtiyacımız doğal olarak artıyor. Ama kapasite buna cevap vermekte zorlanıyor. Bu konuda ilgili kurumlarla devamlı irtibattayız. Kısmen de olsa sağladığımız ek kapasitelerle büyümeyi yönetmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla başkalarına bağımlıyız. Kiracı olmamızın bir garip zorluğu daha var. Kısaca güneş enerji sistemlerinden bahsedeceğim ve hemen akabinde konuya geleceğim. Güneş enerji santrali yani GES kurulumu yapabilmek için elektrik aboneliğinizin olması gerekiyor. Çünkü sistem fazla ürettiğimiz enerjiyi şebekeye yoğun dönemde vermemizin ve şebekenin yoğun olmadığı zaman diliminde enerjiyi almak üzerine kurulmuş. Kısacası bir mahsuplaşma veya netleştirme uygulaması var. Bunu yapabilmek için bizim adımıza enerji aboneliğimizin olması şart. Abonelik yoksa off-grid denilen şebekeye bağlı olmayan kapalı devre bir sistem kurmamız gerekiyor. Bu da fazla enerjinin saklanamaması veya maliyeti yüksek akülerle depolanması gibi verimsizliklere yol açıyor. Havalimanları başta olmak üzere ortak kullanıma konu tesislerde abonelik sahibi olmamamızın bize böyle bir etkisi var. Bizim gibi çok lokasyonlu tesis yapısına sahip kullanıcılar için alternatif çözüm yok mu? Tabii ki var. I-REC, yani Uluslararası Yenilenebilir Enerji Sertifikası bir çözüm ve bunu kullanıyoruz. I-REC sertifikasyonuyla kullandığımız enerji birimi kilowatt saat başına bir bedel ödeyerek yeşil enerji üreten firmalara fon sağlamış oluyoruz. Daha uzun vadede GES kurulumu ve altyapı kapasitesini arttırmaya yönelik daha verimli ve kalıcı çözümler üretmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Erdem, teşekkür ederim. Sen bütün bunları anlatırken askerlik anılarım biraz canlandı. Ben Amasya'da Eğitim Tugayı'nda askerlik yapmıştım. Sabiha Gökçen'de de her Nizamiye'den yani girdiğimde, Apron'un A kapısından girdiğimde sanki askerde Nizamiye'den giriş yapıyormuş gibi bir hisse kapılıyorum. Hakikaten Nizamiye'de girdiğinizde askerde içeride bambaşka bir gerçeklikle karşılaşıyorsunuz ve dışarıdaki kuralların hiçbiri orada pek bir şey ifade etmiyor. Havalimanlarını da biraz buna benzetiyorum. Yani aprondan girince bambaşka bir dünyadasın. Uğur, bir de bu aralar 19 Aralık itibariyle bu kaydı yapıyoruz. Hava durumu itibariyle de biraz askerliği hatırlatıyor aprondaki durum. Ama şimdi apron içerisindeki gerçekliğe dönelim. Bunu yönetmek nasıl daha zor oluyor bizim için Erdem?
Kesinlikle bahsettiğim gibi daha zor. Hem apron hem terminal binaları son derece katı kurallarla yönetilen tesisler. Tabii ki aprondaki kuralların biraz daha sıkı olduğunu söylemek mümkün. Aprondaki binalarımız ve ofislerimiz havalimanı otoritesinin gözetiminde olduğu için yapmak istediğimiz her şey onay gerektiriyor. Bazen sadece havalimanı işletmesi, örneğin Sabiha Gökçen'de HH onayı yetmiyor. Üzerine bir de DHM'den onay almamız gerekiyor. Apron içindeki yerleşkelerde yapılan en ufak değişiklikler için dahi proje onayı ve ek protokol ihtiyacı doğabiliyor. Bunlar bazen çok uzun ve detaylı incelemeleri beraberinde getiriyor. Bütün bunlar bizim hızlı yol almamıza maalesef engel oluyor.
Erdem, teşekkür ederim. Şimdi hazır aprona giriş yapmışken A kapısından biraz ilerleyip EBOM'a girelim. Uğur, bence tüm dinleyicilerimize öncelikle yaptığınız işi ve işin hacmini biraz anlatmanız iyi olur. Sizin portföyünüzde ne gibi araçlar var? Bunlarla ilgili nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz EBOM'da?
Ali, tam olarak söylediğin gibi Apron A kapısı karşısında konumlanıyor EBOM. EBOM'un açılımı Ekipman Bakım Onarım Merkezi. Burada uçuş operasyonu yürütülmesinde kullanılan otobüs, pushback, de-icing araçları, yolcu merdivenleri ve bagaj yükleme araçları gibi tüm yer destek ekipmanlarının bakım, onarım, Ar-Ge ve retrofit gibi faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz. Ekipman parkımızda 1300'ün üzerinde yer destek ekipmanı bulunuyor. Bunların içerisinde motorlu, motorsuz, dizel ve son dönemde sayısını hızla arttırdığımız elektrikli ekipmanlarımız mevcut. Yılda ortalama 18.000 iş emri oluşturuyoruz. Rakamlardan da anlaşılacağı üzere 3 vardiya devam eden hummalı bir çalışma içerisindeyiz.
Yakın zamanda Sabiha Gökçen'deki yer jeneratörlerimize 10 adet elektrik enerjisiyle çalışan yer jeneratörü, GPU diyoruz kısaca, ekledik. Ve 8 adet güneş panelli ve yenilenebilir enerjiyle çalışan yolcu merdivenini operasyonumuza kattık. Elektrikli merdivenlerin tüm mobil merdivenlerimiz içindeki payı şimdiden %25. Elektrikli bagaj araçlarımızı da dikkate alırsak aprondaki 200'ün üzerinde motorize aracımızın 1/4'ü elektrik enerjisiyle çalışıyor. Gerçekten çok önemli bir dönüşüm. Böyle bir dönüşüme geçişte bizim kararımızı ne etkiliyor?
Her dönüşümün her bir ekipman grubunda farklı dinamikleri bulunuyor. Öncelikle dönüşümün operasyonumuza uygunluğunu, etkilerini ve emniyet tarafındaki faydalarını ve risklerini değerlendiriyoruz. Sonrasında dönüşüm kararımızı ekonomik, çevresel ve sosyal boyutları bir arada değerlendirerek oluştururuz. İşin ekonomik boyutunun kısa süre içerisinde belirleyici bir karar kriteri olmaktan çıkacağını değerlendiriyorum. Zira elektrikli ekipmanların fosil yakıtlı araçlara göre fizibiliteleri giderek daha olumlu sonuçlar veriyor. Son aldığımız GPU'ların amortisman süreleri ekonomik açıdan oldukça olumluydu.
Burada bizim için dönüşümün sağladığı faydaları çok daha önemli hale getiren fırsatlar, elektriğe dönüşümün ekipmanın ekonomik ömrüne katkısı, bakım eforunun azalması, bakım sırasında tehlikeli atığın oluşmaması, gürültü ve vibrasyonun ortadan kalkmasıyla çalışan ve misafir memnuniyetine olumlu katkı, çevre kazaları riskinin ciddi oranda azalması diyebilirim.
Peki havaalanlarındaki şarj altyapısı, Erdem biraz orada kapıyı açmıştı ama nasıl Uğur? Bize biraz anlatabilir misin detayıyla?
Erdem'in de bahsettiği gibi tüm tesislerimizde havalimanı altyapısının karşılayabildiği enerjiyi en verimli şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Bu yıl mevcut akü şarj istasyonumuza ilave olarak ikisi mevcut apronda, biri yeni apronda olmak üzere ilave 3 şarj istasyonu kurulumu için start verdik. Şu an ikisinin inşası devam ediyor. Elektrikli araçlarımızı arttırmak istiyoruz ve dolayısıyla enerji ihtiyacımız altyapısal gelişim gerektiriyor. Bu konuda karşılaştığımız her türlü kapasite sorunu elbette yatırım kararlarımızı etkiliyor. Ancak bu durumda dahi başka çözümleri devreye almaya çalışıyoruz. Örneğin şarj alanlarında aynı sürede daha fazla ekipman şarj etmemizi sağlayacak batarya teknolojilerini kullanmaya veya güneş enerjisi aracılığıyla elektrik kullanımına bağımlı kalmadan ekipmanlarımızı şarj edebileceğimiz teknolojilerin kullanımı üzerinde çalışıyoruz. Bu çalışmalarımızı havalimanı işletmecilerimiz ile de paylaşıyoruz ve havalimanı enerji altyapısının gelişimine doğrudan katkı sağlıyoruz diyebilirim.
Ekonomik açıdan elektrikli araçların orta ve uzun vadede daha verimli olması gerçekten çok önemli. Fakat bunun ötesinde çevre ve sosyal boyutları değerlendirdiğimizde aradaki makas daha çok açılıyor. Dizel veya benzinli araca göre elektrik kullanımının net emisyon azaltım faydası zaten var. Bunun yanı sıra az önce senin de belirttiğin gibi bakım süreçlerinde sağladığımız yalınlık, uçak çevresinde ve sahadaki gürültünün azaltımı gibi başta çalışanlarımıza ve aynı zamanda misafirlerimize etki eden önemli kazanımlar var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bahsettiğim tüm bu kazanımları sahada çok ciddi hissediyoruz. Elektrikli ekipman sayımızdaki artış, bakım onarım faaliyetlerimiz için ekipmana ayırdığımız işçilik sürelerinin azalmasını sağlıyor. Bir ekipmandan motor, şanzıman, hidrolik sistemler gibi ana komponentler ne kadar azaltılırsa arıza olasılığı o kadar azalır. Ayrıca fosil yakıtlı ekipmanların bakımları temelde bu komponentler üzerine dizayn ediliyor. Elektrikli ekipmanlarda bu komponentler büyük ölçüde yer almadığı için elektrikli ekipmanların bakımları daha yalın ve kısa süreli olmaktadır. Bakım süresinin kısalması ekipmanın operasyonda daha yüksek verimle kullanımı demek. Zamanında kalkış performansımıza etki eden önemli bir kazanım. Diğer yandan yağ, filtre ve bağlı komponentlerin değişim ihtiyacı ortadan kalkıyor. Bu da atık oluşumuna engel oluyor. Bir örnekle açmam gerekirse bir dizel GPU yıl içerisinde yapılan bakımlarda 66 litre atık yağ, 24 adet atık filtre oluşturuyor ve yılda yaklaşık 20 bin litre yakıt harcıyor. Ayrıca çalışma esnasında 100 desibelin üzerinde gürültü yaratıyor. Elektrikli GPU'da bunların hiçbirini görmüyoruz. Tüm bunlar saha çalışanlarımızın konforuna katkı sağlamakla beraber tasarruf edilen işçilik sürelerini misafir memnuniyetini arttırmak için ekipmanda gerçekleştirdiğimiz Ar-Ge çalışmalarımızda harcamamıza olanak sağlıyor.
Çok teşekkür ederim Uğur. Bunlar gerçekten bence çok önemli bilgilerdi. Şimdi hep birlikte yeşil enerjinin taşlı yollarını yürüdük. Bu yollar da pek yokuşmuş deyip geri mi döneceğiz? Yoksa biz bu arazide ilerlemek için neler yaptık bugüne kadar? Neler yapabiliyoruz? Bunlara mı odaklanalım?
Ben de devam edeyim Ali. Sabiha Gökçen ve Genel Müdürlük binamızdaki tüm alanlarımızın enerji takibi için donanım ve yazılım konumlandırması yıl sonuna kadar tamamlayacağız. Araç filomuzu da takibimizde. Sağ tarafında araç şarj istasyonu kurdurmak için çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca 2023'te Genel Müdürlük Otoparkı'nda elektrikli şarj altyapısı kurulumunu tamamladık. Takip eden senelerde elektrikli araç almak istiyoruz. Apron'da fosil yakıtlı araçlarda elektrikli araçlara dönüşümün öncüsü elektrikli yer jeneratörlerimiz yani EGPU'lara gelirsek bunları şarj etmek için gereken enerji ihtiyacının bir kısmını HEAŞ'tan temin ettik. İstasyon kurulumlarını 2023 yıl sonuna kadar tamamlayıp yer işletme ekibimizin kullanımına sunacağız. 2024 planlarımızın arasında enerji tüketimini Sabiha Gökçen ve Genel Müdürlük dışındaki Anadolu üslerimizde takip etmekte var. 2024 yılı için bir diğer hedefimiz sürdürülebilir tesis standartlarını yakalamak ve sertifikalandırmak. Ayrıca ISO 50001 ile enerji sistemlerimizi standartlaştırmak istiyoruz. Ben daha anlatırım fakat Uğur devam etse daha iyi olacak.
Hemen Erdem'den sözü devralıyorum. Operasyonumuza elektrikli bir ekipman dahil etmek çoğu zaman operasyon açıdan iş modelimizi değiştirmemize, yani buna uyum sağlamak için alışkanlıklarımızı değiştirmemize yol açıyor. Çok basit bir örnekle fosil yakıtlı bir aracın yakıtının dolumu birkaç dakika süren bir operasyonken elektrikli araçta teknolojisine göre batarya dolumu 2 ila 8 saat zaman alır. Burada operatörlerimiz her fırsatta, ki bu iki yer operasyon arasında geçen süre veya dinlenme zamanları olabilir, fırsat şarjı ile bataryaları dolu tutma refleksi geliştiriyor. Aslında atılan tüm bu adımlarla sahada bir kültür inşa ediyoruz. Enerji altyapısındaki kısıtlar nedeniyle farklı kaynaklardan enerji ihtiyacımızın karşılanması için çalışıyoruz. Bu doğrultuda 8 adet güneş panelli merdiveni operasyonumuza kazandırdık. Emisyonu azaltmak ve verimliliği arttırmak için fosil yakıtlı araçlarımızın klima gibi komponent bazlı veya komple elektriğe dönüşümü için üreticilerle çalışmalar yapıyoruz. Daha uzun vadedeki imkanları da göz önünde bulunduruyoruz. %100 yenilenebilir enerjiden üretilen hidrojenin ekipmanlarda kullanımına yönelik gelişmeleri dahi yakından takip ediyoruz. Bu konuda üreticilerle temaslarda bulunup geleceğe yönelik retrofit planlarımızı tasarlıyoruz. Açıkçası yeşile giden yolda çok önemli bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum. Bu yolun ne kadar meşakkatli olduğunu deneyimliyoruz. Ancak daha fazla mesafe kat etmek için gerekli iradeyi ortaya koymaktan da geri kalmayacağız.
Evet, tekrar teşekkür ederim. Ben <clears throat> çok önemli şeyler konuştuğumuz için kısaca birkaç konuyu tekrarda fayda görüyorum. Birincisi, tesislerimizde yenilenebilir enerji tesisi henüz kuramıyoruz. Bu kaynaktan enerjiyi mevcut yapıda dağıtım şirketlerinden alamıyoruz ama bunları engellemedik. I-REC sertifikasyonuyla yenilenebilir kaynakları destekleyerek 2022 yılından itibaren yıllık tüketimimizin önemli bir bölümü için yenilenebilir enerji kaynaklarını destekliyoruz. İkinci başlıkta enerjiyi tüketiriz, nasılsa yenilenebilir kaynaklara destek veriyoruz da demedik. Enerji tüketimimizi daha iyi ölçmek ve anlamak için yatırım yaptık. Böylece tesislerimizde her yıl enerjiyi daha verimli kullanmaya başlayacağız. Üçüncü bir başlık, yeni inşaat ve yapı geliştirme projelerimiz için yenilenebilir enerji çözümlerini tasarım aşamasına itibaren planlamaya başladık. Bir dördüncü başlık aprona geliyorum. Ana üssümüz Sabiha Gökçen Havaalanı'nda motorize araçlarımızın %25'ini elektrikli güç kaynaklarına çevirdik. Bu oran önümüzdeki yıllarda mutlaka artacaktır. Böylece ekonomik açıdan bize orta ve uzun vadede fayda sağlayan, aynı zamanda konuştuğumuz gibi çevre ve sosyal açılardan önemli kazanımlar olan iyileştirmeler sağlamaya devam edeceğiz. Bunu hem de bir havayolu olarak bu boyutta gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Ayrı bir başlık olarak mevcut yer, araç ve ekipman filomuzda yeni gelişim fırsatlarını sürekli incelediğimizden bahsedebilirim. Bu hafta yeni bir araç demosu için apronda olacağız birkaç gün sonra. Bunun dışında ekonomik ömrünü dolduran güç sistemlerimiz için daha verimli enerji kaynaklarını kullanabileceğimiz retrofit dönüşümler dahil çalışmalar masamızda. Yine bunun dışında artan elektrik enerjisi ihtiyacının karşılanması için havaalanı otoriteleriyle yakın temastayız ve amaçlarımızı gerçekleştirirken aslında tüm meydan altyapısının gelişimine de öncü olarak destek veriyoruz. Son bir başlıkta elektrik enerjisi tabii ki fosil yakıtlara göre emisyon etkisi açısından olumlu. Fakat elektriğin de hangi kaynaktan ve nasıl üretildiği önemli. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı bu açıdan önemli. Özellikle güneş paneli sayesinde kendi enerjisini üreten yolcu merdivenlerimizle bunu sağlayabiliyor olmamız önemli. Yani bunları bir çırpıda tekrar etmek istedim çünkü hepsi birbirinden önemli birçok iş yapıyoruz. Sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
<clears throat> Ali, devam edeyim. Tesisler işletim ekibi olarak biz daha çevreci binalar ve daha temiz enerji kullanımı için araştırmalarımızı, çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sana bütün süreçteki takibin ve bu işin bayrağını taşıdığın için teşekkür ederek sözü Uğur'a devredeyim.
Ben de çalışmalarımıza gösterdiğiniz yoğun destekten dolayı Ali, sana ve Erdem'e teşekkür ederim.
Arkadaşlar tekrar bize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bugün Uğur ve Erdem'le Yeşil Enerjinin Taşlı Yolları türküsünü söyledik. Neşeli ve umut dolu bir ezgiyi sizlere aktardığımızı umuyorum. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarından 7. başlık olan erişilebilir ve temiz enerjiye nasıl katkı verebileceğimizi konuştuk. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir.
Yılın sonuna geliyoruz. Bu sene 9 tane bölümümüzü sizlerle paylaştık. Bütün bu bölümlerimize katılan ve bize konuk olan arkadaşlarıma öncelikle teşekkür ederim. Ve tabii bütün dinleyicilerimize teşekkür ederim. Her bölüme ilginin hala devam ettiğini, artarak aslında devam ettiğini görüyoruz. Sizlerden güzel geri bildirimler alıyoruz. Bunlar da bizi büyük ölçüde sevindiriyor. Önümüzdeki yılda yeni bölümlerle podcast serimizi sürdüreceğiz. Tüm dinleyicilerimize tekrar teşekkür ediyorum ve herkese şimdiden iyi bir yıl diliyorum. Görüşmek üzere.